Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan XEZA Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de alt taraftan bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Alt tarafta Android eğitim kanalımın linki bulunuyor. Ona da gidip abone olursanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Güzel eğitimler veriyorum. Evet arkadaşlar, bugün CSD 21'de Trabzonspor kariyerimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Başlıktan da gördüğünüz gibi Avrupa'ya ya tamam ya devam. Bakalım neler olmuş. Hepsini göreceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Tabii ki de sadece CSD 21 sadece futbol gelmeyecek arkadaşlar. Soccer Manager 2021 çıktığında, Football Manager 2021 çıktığında gelecek arkadaşlar. Brawl Stars gelecek. Kafa Topu 2 yakın zamanda gelecek. Bir sorunum var onunla ilgili. Çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çözdüğümde gelecek. PUBG Mobile isteğe bağlı gelebilir arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi biz uzatmadan bölümümüze Avrupa maçımızla başlayalım. Az şöyle sesini kısmak istiyorum arkadaşlar. Geçen bölüm biraz sessiz konuşmuşum. <laughs> Ses çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Mikrofonuma bir sıkıntı oldu. Bozuldu arkadaşlar. Mikrofonum şu an tamirde. Geldiğinde mikrofonum devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. 4-3-3 dengeli düşük baskı demiş. Ve ilk maçımız deplasmanda olduğu için çok fazla bir risk yapmayacağız. Adamlar bizden çünkü üstün oynuyorlar. Yani üstün oynuyor derken bizden daha güçlüler. Ben de onlara aynı şekilde cevap vereceğim arkadaşlar. Kadromuza baktığımızda biraz güçlendirelim. Mesela Kuban yerine Guilherme'yi alırsak biz de 77 olarak dengelemiş olduk. Şimdi takımı gönder deyip Celtic maçımıza doğru adım adım arkadaşlar. Bu bölümde ne kadar maç yaparız bilmiyorum. Lige başlar mıyız onu da bilmiyorum. Çünkü başlığımız Avrupa'ya ya tamam ya devam. Çünkü ligin başladığını da söylemek lazım. Hiç bilmiyorum. Etkili geldiler. Bakalım neler olacak. Dört gözle bekliyoruz bu ara. Uğurcan çok güzel. Bizim kalecimiz onlardan daha iyi. Biraz şurada avantajımız var. Forvetlerimiz eşit. İlerleyen dakikalarda oyun sesini biraz daha kısayım. İlerleyen dakikalarda arkadaşlar Sörloth'u ileriye çekebilirim. Bu arada niye bu kadar agresif oynuyoruz ya? İki defansımız birden arkadaşlar sıkıntı yarattı ve şu ana kadar çok etkili geliyorlar. 5'e 3 abi bir şey var bu işte ya. Hakem şike mi yapıyor abi, ne oluyor? Kesin yani ben ilk yarı bitebilirse yani Nwakaeme çok yorgun. Uf, Uğurcan. Nwakaeme çok yorgun. Çıkarabilirim. Ndiaye yorgun. Sosa yorgun. Pereira yorgun. Ama gidip oha abi ne oluyor? Arkadaş ne oluyor ya? Çık abi.
Şimdi sen de çık. Sen de çık. Başka yapacağım bir şey yok. 4 tane sarı kart ne demek ya? Yani gerçekten şu önemli maçta artık biraz da tempoyu arttırmamız gerekiyor. Ben 4-4-1-1, daha doğrusu yüksek pres değil, saldırıyor dengeli şeklinde yapacağım. İkinci yarımız başladı. Biz daha ilk maçı bitirmeden ne ara 3 dakika geçiyor anlamıyorum arkadaş. Çok çabuk geçiyor o zaman. Yani başka böyle kariyer yapanları izliyorum. Onlar da bayağı oyalanmalarına rağmen zaman geçmiyor. Ben de <laughs> yani daha maçın ikinci yarısı çok çabuk geçti zaman. Tabii ki de aslında kanalın ikinci videosunu arkadaşlar Brawl Stars'ta 10.000 kupa olduğum videosunu çekecektim. Şu an 9000 kaçlardayım. 9900'e kadar gelmem lazım arkadaşlar. Bu arada Forest attı. Bir tane gol yetiyor bizim için deplasmanda. Deplasmanda bir gol atarsak güzel olacak bizler için. Haydi oğlum bu gol olsun. Kaleci çıkardı. Evet, yani Brawl Stars oynayacağız. 10.000 kupa olduğum videosu yakında gelecek arkadaşlar. Sadece biraz oynayamadım. Onunla ilgili de video çekeceğim. 9950'den sonra çekeceğiz. Artık tüm takımı ileri çekme zamanı geldi. Son dakikalar. Değişiklik de yapamıyoruz. Abi şu maçtan en azından bir gol atmamız gerekiyor ya. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi at onu. At onu. At onu. At onu ya. Hayır. Ya abi bırak ya. Çok çok net kaçırdık ya. Yani o kadar saçma ki var ya. Şu an biz bu maçı kazanmıştık. Abi teknik direktörlerine yok, oyuncu söylüyor. Oyuncu konuşuyor. Abi ben bu Hüseyin Çimşir'le yani en kötü ilk yarı idare edebilirim. Yani gerekirse takım ne olur morali bozulsun bozulmasın, ben yani bu Hüseyin Çimşir'i lige iyi başlamazsak istifa kapıda gönderirim valla. Evet, hayır istemiyorum. Sergen Yalçın 6.5'a vermiyoruz. Pardon arkadaşlar, telefona değdim. İnşallah kötü bir ses çıkmamıştır. Özür dilerim. Sergen yine mi teklif yaptı? Kabul etmiyorum. Abdülkadir'e 20 milyon istiyoruz. Şaka yaptım ama 16-15 civarı. Evet. Evet, rövanşa geldik. Full abi riske gireceğim. Çünkü bütün oyuncular zaten ikinci yarı biraz daha kadromuz düşüktü. Çünkü adamlar full ağzını kırayım. Sarı kart gördü. İlk yarıda 4 kırmızı kart birden gördük. Sarı kart ne kırmızı kartı ya. Evet, bu şekilde başlayacağım.
Guilherme'yi de sokmayacağım. Bakalım Ekuban neler yapacak. İlk maçta ne diyor, kulüp için büyük bir maç. İlk maçtaki skor maça yaklaşımımızı değiştirecek mi? Eminim kadrosu takım maçı kazanmak için hazırlayacak. Hadi bakalım, inşallah öyle hazırlar. Haydi, çok erken, çok erken. Var ya, çok net kaçırıyoruz ya. Biz bu yüzden kaybedersek var ya. Abi bu Carvalho ne yapıyor ya Silva? Yani arkadaşlar geçen maçta hemen sarı kart görüyordu. Yani gerçekten kırmızı kart görmezsek biz bu maçı belki alabiliriz ama. Abi baksana adamlar nasıl 4-5-1'de üst üste şut çekiyor ya. Yani sinirden konuşamıyorum şu an ya. Adamlar bizden nasıl üstün oynuyor, nasıl bu kadar şut çekebiliyor ben anlamıyorum ya. Gel Hüseyin. Pereira çok yorgun. Of of. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Bravo Uğurcan. Ya hayır işte ya. Saçma sapan abi, ne yaptıkları belli değil ya. Çek ya, bırak. Simüle ediyorum maçı abi, ağzını kırayım ya. Bu takım nasıl yenemiyoruz? Celtic tamam anladık da. Yani evimizde nasıl yenemiyoruz ya? Oğlum beklesen ya, beklesen, bekle. Hayır abi, adamlar defans yaparak maçı kazanıyor. Böyle bir şey yok ya. Yani kaybettiğimiz maçları gerçekten defans yaparak kaybediyoruz ya. Yani rakip defans yapıyor. Ne kadar tazminat olursa olsun ya. Baksana bütçe ağzını kırayım. Seninle devam edeceğime bir adam alırım daha iyi ağzını ya. Bakıyoruz arkadaşlar. Maalesef çok saçma bir mağlubiyetle eleniyoruz Şampiyonlar Ligi'nden. Ama galiba Avrupa'ya gittik.
Hiç mi serbest yok ya? Bu oyun gerçekten adamın sinirleriyle bazen oynuyor arkadaşlar. Ersun Yanal var. Samet Aybaba var. Hüseyin Çimşir en fazlası. Yani bir daha Ersun Yanal yapsak mı bilemedim ya. Hadi bir deneyelim. Bir kez daha Ersun Yanal şov yapalım. Bakalım belki Ersun Yanal Fener'i sevmedi. Şöyle sen bir düş abi şunlardan. Para yok. Al işte bütçe zarara girdi. Bütçeyi düzeltelim. Tamam. Evet arkadaşlar, yeni teknik direktör Ersun Yanal oldu. Vallahi bilemiyorum yap dayı. Ama şöyle bir şey var. Şimdi başla Avrupa ya tamam ya devam diyeceğiz. Bilmiyorum ya. Başlığa bakacağız. Al abi 1.9. Ya bak bir de bunun için tazminat ödüyoruz ya. Arkadaşlar bu bölüm biraz gerginim. Kusura bakmayın maalesef. Şimdi ben seninle bir görüşeyim. Taktik tavsiyesi 4-4-1-1. Saldırıyor. Dengeli. Abi şunu yapmayın bana bak, gözünüzü seveyim, yeter artık. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Lige geçiyoruz. Ne olacak çok merak ediyorum. Lige geçiyoruz bakalım. Göreceğiz 4-2-3-1 ile olacak mı bu işler. Dengeli dengeli sen oynamaya devam et. Hiç karışmayacağım. Sadece şunu biraz çekeceğim. Ben yenileceğiz diyorum. Çünkü Alanyaspor oyunda bir mucize yaratıyor. Geç abi şunu, yorum yapma. Hadi bakalım. En kötü Başakşehir maçında oynarız arkadaşlar. Ve bölümü bu şekilde bitiririz. Şuta bak. Oha! 10 dakika 6 şut. İlk şutta da gol bulmazsın.
Hadi bakayım. Rakip bizden çok çok üstün oynuyor. Ama isabetli şut geldi. Şu an biraz dengelemeye çalışıyoruz oyunu. Çok etkiliydi. Şuradan 3 puan dönersek var ya, takımı otele göndereceğim abi. 5 yıldız otele göndereceğim. Ama beraberliği bile saymıyorum. Ve yedik. Aa, yemedik lan. Hadi oğlum. Kalecinin üstüne vurdu. Yine kalecinin üstüne. Güzel ya, siz kalecinin üstüne vurmaya devam edin. Güzel. Hadi şu ilk yarıyı kazası belasız bitirelim. Haydi. Haydi, çok güzel. Rakip 4-4-2 oynuyor. Biz de 4-4-2'ye dönmeliyiz. Sörloth zaten Nwakaeme iyi olur. Şimdi ben oraya bir Guilherme yapacağım. Nwakaeme kötü oynuyor ama neyse, idare eder. Hadi bakalım. Oyunu dengelememiz gerekiyor arkadaşlar. 4-2-3-1 ile olmaz yani. Adamları görüyorsunuz. Evet bakın 4-4-2'ye geçtik ve biraz olsun oyunu dengeledik. Hadi bakalım, evet. Arkadaşlar bu arada videoların arkasına fon müziği koyayım, onu da yazarsanız sevinirim. Bakalım fon müziği olsun mu? Hadi be abi, biz onları atmamız lazım, hadi. Ya var ya, kaçırdığımız pozisyonlar. Ya onlar olsa atar arkadaşlar. Zaten biz Celtic maçını nasıl kaçırdık? Deplasmana son dakikalarda kaç pozisyon kaçırdık? Evimizde kaç pozisyon kaçırdık? Adamlar yatarak maç kazandı. Burada öyle olsun, kaç tane pozisyon kaçırdık? Net yani. Net ya. Saldır abi son dakika. Nwakaeme kenara gelsin. Abdülkadir alalım. Abi niye almıyorsun ya? Oyun gerçekten milletin, yani insan sinirleriyle oynuyor ya. Haydi. Hayır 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 of. Abi atladım son dakika. Baksana abi son dakika kaç şut çekmişler ya. 15'e 5 gitmiş. Yani topla oynayan biziz. Adamdan 100 pas daha fazla yapan biziz. Şut çeken, atak yapan onlar. Evet, Gençler Birliği 4 atmış. Konya 2-0, Galatasaray 1-1 kalmış. Hatay 2-1 yenmiş Başakşehir'i. Erol Bulut, Ersun Yanal falan. Evet. Güzel bir teknik direktör bulmamız lazım. Yani bütçemiz yok. Bütçemiz olsa güzel bir teknik direktör getireceğim. Evet, bölümümüzün son maçında da Yani bilmiyorum, 3 maç oynadık. Yani bir galibiyet yüzü göremedik maalesef. Mağlubiyet, mağlubiyet, beraberlik şeklinde. Ne olacak göreceğiz bakalım. Başakşehir maçında oynayalım. Bu arada Avrupa Ligi'nde Napoli deplasmanına gidecek grup maçında. Gruba da bakarız birazdan belki. Ben şu içeride şu galibiyeti almak için şunu yapacağım. Baga girdi. Neyse ya, al hadi al. Al, lanet olsun. Sadece şu maçı bana kazanın yeter ya. Niye yavaşlıyor böyle ya? Hadi oğlum. Gol, kendi kalesine attı. Çok iyi be. Çok iyi yani, bu pozisyon gol olmasaydı var ya gerçekten, çünkü çok hak ettik. Haydi 2 olsun, çok erken. Ah be var ya. Çok hızlı başladık. Hüseyin Avni Aker'de neler yapıyoruz böyle? Haydi yüzüm bir kez olsun güldürün. Siz Trabzonsunuz ya. Haydi. Haydi bak, üst üste sarı kartlar görüyorlar. Çok üstünüz. Oynatmıyoruz rakip oyunu. Yani yarım saatte neredeyse 100 pas yapıyoruz. 200 pas yapıyoruz daha doğrusu. Adamlar daha 100 pas yapamadı. Şimdi oldu. Hadi hadi hadi, bir 2'yi bulursak çok rahatlarız. 2'yi bulursak, hayır hayır hayır, onlar bulmasın. Hayır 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 ya. Oynamadan gel gol bul. Nasıl gol bu ya? Ne ara bir şut çekti abi adamlar. Sadece alkışlıyoruz arkadaşlar. Yine lanet olası sinir bozucu bir bölüm oldu. Kusura bakmayın. Bu oyun gerçekten sinirlerimle oynuyor. Biliyorum yani. Gerçekten. Yani saçma sapan beraberlikler alıyoruz. Biz oynuyoruz. Abi millet berabere kalıyor bizle. Bizi yeniyor. Biz oynuyoruz. Onlar sonuçta karlı çıkıyor. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Burada kaydediyoruz. Bakalım Avrupa Ligi'nde kimle eşleşmiş? Kesin yine saçma bir grupla eşleştik. Bakıyoruz. İdare eder işte, Napoli var sadece. Yani bu bölümde ne yaptık? 4 maç oynadık. Celtic'e 2 maçta da 1-0'lık saçma sapan mağlubiyetler daha doğrusu. Saçma sapan diyorum. Alanya ve Başakşehir'le kafamıza göre 1-1'lik. Yani 3. bölümde hiç acımayacağım arkadaşlar bunlara. Bakalım ne olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Android eğitim kanalımda da yakın zamanda videolar gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.